Haskaraarslan İnşaat'tan hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Didim Altınkum Mahallesi'nde yapmış olduğumuz denize sadece 50 metre mesafede bulunan kompleksimizi hep birlikte inceleyelim. Fakat onun öncesinde sizi büyüleyici manzarasıyla baş başa bırakmak istiyorum. Kompleksimiz gayet üstün donanımlı bir peyzaj sistemine sahiptir. Etrafta görmüş olduğunuz gibi yeşillendirme sistemi gayet mükemmel bir seviyededir. Aynı zamanda içerisinde olimpik bir yüzme havuzu bulunmaktadır. Hem çocuklar hem de büyükler için gayet ferah, nezih bir ortama sahiptir. Bunun dışında sizlere gösterebileceğim en önemli etken şu görmüş olduğunuz yeşil alanlardır. Kendiniz buranın içerisine çiçekler ekip yetiştirebilirsiniz. Evet, haydi hep birlikte dairelerimizi incelemeye başlayalım. Kompleksimizin içinde görmüş olduğunuz gibi çift taraflı asansör mevcuttur. Bunun yanı sıra şimdi artık dairemizi tanıtmaya başlayalım isterseniz. Burası 3+1 dubleks dairemiz. Burası 3+1 dubleksimizin oturma salonu ve mutfağı. Mutfak gayet lüks, kullanışlı bir şekilde yapılmış. Oturma salonumuz da gayet geniş, ferah, nezih bir alan. Aynı zamanda asma tavanımız da çok güzel ve dikkat çekici ışıklandırma sistemiyle yapılmış. Ayrıca kendimize ait bir peyzaj alanımız da önümüzde bulunmaktadır. Burayı kendinize göre yeşillendirip çiçeklendirebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz odamız giriş katında bulunmaktadır. Yine içerisi çocuk odası olarak kullanılabilecek bir şekilde geniş ve ferahtır. Aynı zamanda bahçeye açılan bir kapısı ve kendine özgü bir peyzaj alanı bulunmaktadır. Oraya ufakça çiçekler ekip yeşillendirebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz lavabo misafirlerle sizin ortak olarak kullanabileceğiniz bir alandır. Şimdi dubleksimizin üst katına çıkıyoruz. Üst katımızda iki oda ve bir banyo lavabo bulunmaktadır. Şimdi bu görmüş olduğunuz odamız gayet ideal bir büyüklüktedir. Kullanışlı bir alana sahiptir. Balkona açılan çift taraflı kapısı ve balkonda keyifli vakit geçirebileceğiniz bir alan bulunmaktadır.
Bu görmüş olduğunuz odamız ise çocuk odası olarak tasarlanmış bir alandır. Balkonu olmamasına rağmen açılabilen çift taraflı sürgülü cam kapıya sahiptir. İkinci katta bulunan lavabo ve banyomuz gayet lüks ve kullanışlı bir şekilde yapılmıştır. İçerisinde duşakabin ve çamaşır makinesini koyabileceğiniz bir alan bulunmaktadır. Sevgili izleyiciler, bugün sizlere Haskaraarslan İnşaat'ın yapmış olduğu son derece lüks bir site içerisindeki 3+1 dubleks dairemizin tanıtımını yaptık. Siz de böyle bir daireye sahip olmak istiyorsanız hemen bizlerle iletişime geçin.